Arkadaşlar tekrar bir Minecraft bölümündeyiz. Şimdi geçersiz evimizden çıkacağım. Bunu aldım. Bunu da alayım. İlk önce av yapacağız az daha. Sonra da başlarız. Evimi tahtadan yapacağım. Ne oldu? Yanlış bir yere bastım. O gerçi benim yatağımmış. Yanlış düştüm. Ya da ilk önce ev mi yapalım arkadaşlar? Bence biraz etimiz var. Şimdi et yapalım. Boş bir arazi bulalım. Eti bıraktım. Etimiz var. Hem de pişmiş var. O yüzden pişmiş dört tane. Sana yağ yapmam lazım. İp verdim mi? Vermedi galiba. Aynen. Tam şu boş araziye evimi yapacağım. Sizce güzel bir yer mi? Hemen yorumlara yazın bakayım. Domuz. Domuz. Tamam, tam buraya şey yapacağım. Şimdi crafting table'ımı koyacağım. Bal balta yapacağım. Taş balta yapıp hemen geleceğim ben. Yatta yaptım. Ağaç toplayıp geliyorum. Bayağı odun topladım. Baltanın gücü bitene kadar toplayacaktım ki yemek buldum. Ay özür dilerim. Seni ben besleyebilirim belki. Haydi bakayım. Az daha odun toplayalım. Bakalım kaç tane toplamışız. Bir altmış dörtlük az daha toplayalım. Altıncını bitsin. Evet arkadaşlar çok az bir canı kaldı. Belki bir odunluk, belki iki odunluk. Hala da kırılmadı. Kırıl bence. Şu ağacı yok edeyim ben, yok ederken kırılsın. Ve kırıldı. Bir dakika. Sesini açayım biraz oyunu. Açtım. Bitti. Şimdi evimizi yapacağız. Evimizin her yeri, her şuraya yapalım. İşte bence böyle tam buraya yapalım.
Bayağı toplamışız yalnız. Meşale yaptım. Yani kaç tane kömürüm var? Hiç yok. Zaten böyle çok kötü gözüküyormuş. <laughs> Şimdi ilk önce evimizin zeminini bir yapalım. Verin bana tahtayı. Heh. Şöyle iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kare yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. No, yanlış oldu. <laughs> Yanlış oldu. Neyse ben bir şunları bitireyim sonra geleyim. Ay uyandım. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi küçük bir ev yaptım. Bunu daha büyüteceğim, evimizi güzelleştireceğiz. Şimdi kısa bir video oldu bu sefer. Şunları da alalım bir. Ana bak. Kapısının yerini değiştireceğim. Bunu bir dahaki videoda iki kat yapacağım. İlk önce şöyle bir yemek alalım. Gel buraya. Aynen böyle. Şimdi şunu bir yiyelim biz. Bütün eşyalarımı sandığın içine koydum. Daha ev bitmedi. Şuradan şöyle bak. Biraz şuraya şöyle kasacağım. İki tane ya da şuradan şöyle bir şuraya iki tane şöyle açacağım. Şöyle şöyle. Sonra buraya bir şeyler yapacağım. Ev, evin girişini daha güzel yapacağım. Yani güzel oldu bence. Sizce? Başlığımız bu videonun başından da alacağınız gibi. Yeni evim. Yalnız arkadaşlar tahta bile yetmedi. Daha tahta toplamamız lazım. Daha içi var, bunun dışı var. Dışını bitirdi. Bitirmedik daha adam akıllı. Daha içi de var. Şimdi yatak neredeydi? Yatağı şuraya düşürdük. Lan. <gasps> Yatak içeride mi yoksa bakalım. İnşallah yatak içeridedir. Daha evin içinde temizledim, temizlemedik. Evin içinde temizleyeceğim diyecektim. Hani yatak.
Yatak bunun içinde mi? Değil. İki mi? Şuradan bir tane daha avlarız. Gelir misin buraya? Heh. Aldık. Şu tohumları da alacağız. Bunlar da bizim ihtiyacımıza yarayacak. Şunu da alayım ben. Hadi. Tamam. Da şimdi burada dursun. Bence videodayken bir de yatak yapalım. Diyecektim, bir tane tahtamız eksik. Boş verin arkadaşlar. Bir dahaki videoda her şeyi tamamlarız. Ben şöyle evim içine gireyim belki. Ben yokken gece olacak. Bir videonun daha sonuna gelelim. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu videoya kaç like gelsin? Sizce dört like gelsin. Ya da iki like gelsin. Aynen iki like gelsin. iki like'tan sonra evimizi güzelleştiriyoruz diye bir video gelecek. Ya da başlığını değiştirebilirim. Evim ya da kendimi geliştiriyorum. Veyahut da ilk madene girişim. Şunları da temizlemiş olduk hem. beş tane de tohum çıktı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. dört like'dan sonra evimizi daha çok güzelleştireceğiz. Şöyle yiyelim bakayım. iki like gelsin. Sonra evimizi güzelleştiriyoruz. Görüşürüz.